Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şok Market dokuz Ağustos iki bin yirmi üç Cumartesi aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Pilsan akülü uzaktan kumandalı araba yedi bin dokuz yüz doksan lira. Katlanabilir dalgalı su kaydırağı yedi yüz kırk dokuz lira. İş araçları yüz yirmi dokuz lira. Barbie deniz kızı yüz doksan dokuz lira. Kariyer bebekleri yüz doksan dokuz lira. Monster Truck arabalar elli lira. Fırlatma seti yüz yetmiş dokuz lira. Taşıyıcı şehir seti iki yüz doksan dokuz lira. Pompalı balonlu araba üç yüz kırk dokuz lira. Dollyland Minky Minnoşlar sokak stili yüz kırk dokuz lira. Aksesuarlı sevimli at seti yetmiş beş lira. Aksesuarlı sevimli at çiftliği yetmiş beş lira. Beşli figür seti üç yüz doksan dokuz lira. Rüzgar Gülü aksesuarlı set yetmiş beş lira. Poli ve arkadaşları yüz on dokuz lira. Minnoş çek bırak şehir araçları elli lira. Dollyland Minnoşlar tatlı arkadaşım yüz yirmi dokuz lira. Metal grafiti yarış arabası elli lira. S dört tekli araba elli lira. Kasa arkası indirimlerde Bioplus şampuan yüz kırk dokuz lira. Tat Sıkı Dostlar ketçap mayonez set yetmiş beş lira. Persil jel deterjan yüz elli dokuz lira. Kotex Ultra gece on altılı artı gündüz yedili anne kız paketi doksan lira. Duru sıvı sabun üç litre yüz on dokuz lira.